Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in amin. Kıymetli kardeşler, bugünkü hadis dersimizde Vehn hadisini işleyeceğiz inşallah. Çok önemli bir hadistir, sahih bir hadistir. İmam Ahmed bin Hanbel'in rivayet ettiği bir hadistir. Kardeşler, Hz. Sevban radıyallahu anh'ten rivayet ediliyor ki Hz. Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem bir gün onlara şöyle söyledi. Yakında milletler yemek yiyenlerin başkalarını çanaklarına, sofralarına davet ettikleri gibi size karşı savaşmak için birbirlerini davet ederler. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam burada belli bir zamandan bahsediyor, bir durumdan bahsediyor, bir vakadan bahsediyor. Ve İslam düşmanlarının, gayrimüslimlerin, yani insanların birbirlerini yemek sofralarına nasıl bir rahatlıkla davet ettikleri gibi Müslümanların üzerine savaşmak için, sömürmek için, yok etmek için, onların ellerindeki imkanları onların ellerinden almak için birbirlerini bu rahatlıkta davet edeceklerini haber veriyor. Tabi sahabe-i kiram heyecanlanıyor, onları bir telaş sarıyor ve orada toplulukta bulunanlardan birisi şöyle söylüyor. Ya Resulallah, bu durum o gün bizim azlığımızdan dolayı mı meydana gelecek? Yani o gün sayımızın az olduğundan dolayı, bizler az olduğumuzdan dolayı, Müslümanlar az olduklarından dolayı mı gayrimüslimler, İslam düşmanları birbirlerini bu kadar rahat davet edecekler Müslümanların üzerine? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, hayır, aksine siz o gün kalabalık olacaksınız. Fakat selin önündeki çerçöp gibi zayıf olacaksınız. Kalabalık olacaksınız ancak zayıfsınız. Bir kıymeti harbiyeleri yoktur. Bir ağırlıkları yoktur. Allah sizin korkunuzu düşmanların kalbinden alacak. Yani sizin korkunuz kafirlerin kalbinde olmayacak. Sizin kalbinizde ise vehn olacak. İşte sahabe-i kiram burada soruyor. Ya Resulallah, nedir vehn? Peygamber aleyhissalatü vesselam cevap veriyor.
Aşırı bir şekilde dünya sevgisi ve ölümü kerih görmek, hoş görmemek. Ölümden bir anlamda nefret etmek, uzak durmak. İşte vehen budur. Şimdi kıymetli kardeşler, bu hadisi okuduk, metnini dinledik ve bunu bir şekilde açmamız lazım. Bana da size de faydalı olur inşallah kardeşlerim. <clears throat> Kardeşler, Cenab-ı Allah kitabında, Peygamber aleyhissalatü vesselam da sünnet-i seniyesinde ve hadislerinde dünya tehlikesinden çok fazla bahsetmişler. Dünyanın aldatıcılığı, dünyanın geçiciliği, Allahu Teala dünyayı bir süs, süslenme, övünme gibi ya da başka yerde dünya hayatını örümcek ağına benzetmiş. Yani bu kadar normalde zayıf, hakikati bu iken sizler ona çok büyük bir değer veriyorsunuz. Hadis-i şeriflerde dünyanın ve dünya hayatının, dünyalıkların Allahu Teala'nın yanında bir sivrisineğin kanadından daha düşük bir mertebede olduğunu haber veriyor. Niçin bütün bunlar? Çünkü insanın dünyaya meyli vardır. İnsan dünyaya meyleden bir fıtratla yaratılmış. Nişanlı atlar, altın, gümüş, kadın, bütün bunlar insana sevdirilmiş. İnsan bunları sever. İnsan sevdiğine de ulaşmak ister. Dolayısıyla bunları elde etmek için, bunlara erişmek, ulaşmak için insan bir mücadele içerisine girer. Ancak bu dengeyi tutmak çok zordur. Hatta çok çok zordur. Çünkü insanlığın helake gitmelerine baktığımızda, geçmişte peygamberlerin kavimlerinin helake gitmelerine baktığımızda çoğunun dünyalıklardan dolayı helak olduklarını, helak edildiklerini görmekteyiz, şahit olmaktayız. Ya makam mevki peşine gitmişler, ya güç kuvvet peşine gitmişler, ya para peşine gitmişler, ya mal mülk peşine gitmişler, ya da dünyalığın bir çeşidi olan kadın peşinden gitmişler ve bütün bunlardan dolayı helak edilmişler. Helak olunmuşlar Allahu Teala tarafından. İşte bundan dolayı Cenab-ı Allah bizi kitabında bu konuda sık sık uyarıyor.
İsrail oğullarının onlara çok peygamber gelmesine rağmen dünyalıklara meylettiklerini, hep dünyalık peşine gittiklerini haber verip bundan dolayı helak olduklarını, bundan dolayı fasık olduklarını, bundan dolayı zalimler olduklarını, hatta zaman zaman kafir olduklarını Allah bizlere haber veriyor. Dediğim gibi biraz önce Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da hadis-i şeriflerde bizi bu konuda çok titizlikle sık sık uyarmış. Hatta Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Her bir ümmetin bir imtihanı vardır. Benim ümmetimin imtihanı mal iledir. Dünya iledir, dünyalıklar iledir. Mal yüzünden korkarım ki birbirinizin boynunu vurup birbirinizin kanını akıtasınız. Ve böylece gücünüz, kuvvetiniz, birliğiniz, beraberliğiniz dağılıp gider. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizi bu konuda sık sık uyarıyor. Hatta bir gün Mescid-i Nebevi'de sahabe-i kirama nasihat ederken dışarıdan bir ses gelir. Ve Hz. Abdurrahman bin Avf'ın ticaret için Şam'a göndermiş olduğu ya da Yemen'e göndermiş olduğu kervan dönmüştür. Ve o kervan içerisinde çeşit çeşit dünya ve dünyalıklar vardır. Sahabe-i kiram bir an olsun Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın vaaz ve nasihatlerini bırakmış, hepsi mescidin kapısına doğru koşuşturmuş ki acaba kervanın üzerinde ne var, neler vardır diye. Onların bu halini gören Peygamber Aleyhisselatü Vesselam acı acı tebessüm ederek işte ümmetimin imtihanı budur. Korkarım ki mal sizi yoldan çıkarır. Korkarım ki siz dünyaya ve dünyalıklara dalar ve böylece ahireti ihmal edersiniz. Evet kardeşlerim, gerçekten bu hadis-i şeriflere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hem bireysel olarak, hem İslam ümmeti olarak, hem topluluk olarak buna çok dikkat etmemiz lazım. Dünya, ahirete giden yolun üzerindeki en tehlikeli engeldir. En keskin virajdır. İnsanı keser, insanı engeller. Ahirete ulaşması gereken insan, uhrevi işlerle meşgul olması gereken insanı engeller. Onu kazanmaya, onu elde etmeye yönlendirir. Hep aklında, fikrinde, kalbinde hep dünya ve dünyalıklar vardır. Hep onun sevgisiyle oturur kalkar. Hep ona ulaşmaya, erişmeye çalışır. Dolayısıyla bütün enerjisini, Bütün dikkatini bu noktaya verdiği zaman işte o zaman o ahireti unutur. Uhrevi işleri ihmal eder. Hatta ibadetlerini bile, farz ibadetlerini bile terk eder insan. Evet, ticaret, mal, mülk, sevilen meskenler, hoşumuza giden varlık, nimetler hep bizi meşgul edecek. Allah Tövbe suresinde bu sayılanları, aşiretiniz, kardeşleriniz, babalarınız, oğullarınız, eşleriniz, kabileleriniz ve dünyalıklar sizi Allah'tan, Resulünden ve onun yolundan alıkoyuyorsa, ibadetlerden, ilim öğrenmekten, amel etmekten, salih amel işlemekten, salih kimselerle beraber bulunmaktan sizi alıkoyuyorsa Allah'ın yolundan, o zaman siz Allah'ın azabını bekleyin. Allah'ın size göndereceği gazabı bekleyin. Allah size gazaba gelecek, size azap gönderecek ve size musibetler gönderecek. Sizi yoklukla imtihan edecek, sizi hastalıklarla imtihan edecek, başınıza belalar getirecek, birbirinize düşeceksiniz. Evet kardeşler, bu girişi yaptıktan sonra tekrar hadisimize dönersek kardeşler. Sizin dışınızdaki milletler, gayrimüslimler, İslam düşmanları, birilerinin birbirlerini sofraya davet ettikleri rahatlıkta sizin üzerinize davet edecekler. Sizi ezmek için, yok etmek için, ambargo uygulamak için, Müslümanların bütün imkanlarına el koymak için ve Müslümanları bir köle gibi, birer köle gibi kullanmak için birbirlerini davet edecekler. Açıktan, yani insanlar birbirlerini sofraya, yemeğe nasıl rahat davet ediyorsa, bu kadar rahatlıkta, bu kadar açıklıkta ve bu kadar net bir şekilde birbirlerini davet edecekler. Sahabe-i kiram merak ediyor. Ya Resulallah, o gün biz az mı olacağız? Bu kafirlerin bu rahatlığı, gayrimüslimlerin bu cesareti bizim azlığımızdan dolayı mı olacak? Yok. Hayır. Aksine siz o gün çok kalabalık olacaksınız. Müslümanların nüfusu dünyanın 1/3 olacak. Milyarlar olacak. 2 milyara yakın Müslümanların nüfusu olacak. İslam beldelerini çoğalacak. Müslümanların toprak yüz ölçümü çok çok olacak. Müslümanların nüfusu da çok olacak. Gençleri çok olacak. Yeraltı, yerüstü zenginlikleri çok olacak. Bulundukları topraklar verimli topraklardır. Peki o zaman Müslümanlar niçin bu kafirler karşısında bu aciz durumdadırlar ki kafirler iştahlı bir şekilde çanağa gider gibi, yemek sofrasına gider gibi onların üzerine gidebilecekler. Evet.
Allah o gün kafirlerin kalbinden Müslümanların korkusunu alacak. Başka bir hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor kardeşlerim. Dikkatlerinizi buraya çekeyim. Müslümanlar İslam'ı ciddi bir şekilde yaşarlarsa, Allah'a iyi bir şekilde kul olurlarsa bu ümmetin bir özelliğidir. Onların korkusu bir aylık mesafeden kafirlerin kalbine geçer. Bu ümmetin böyle bir özelliği var. Ve bunlar yaşanmış. Sahabe-i kiramın korkusu kafirlerin kalbinde bir aylık mesafeden öteden hissediliyordu. Onların kalbinde var idi. Tabiinin, etba-i tabiinin daha sonraki dönemlerdeki Müslümanların korkusu kafirlerin kalbinde var idi. <clears throat> Bir dönemler Kanuni Sultan Süleyman döneminde Fransa'da İslam'a hakaret eden Hazreti Peygamber'e içerisinde hakaret bulunan bir tiyatro gösterime koyulacak. Ve o gün Osmanlı'nın padişahı Kanuni Sultan Süleyman olacak. Bunu duyuyor ve çok acil bir şekilde Fransa'ya haber gönderiyor. Eğer ki Fransa'da bahsi geçen bu tiyatro gösterime koyulursa, izlenilirse oranın üzerinde bir İslam ordusu gönderilecek. Bir sefer gönderilecek. Bir sefer düzenlenecek denildi ve Fransa bu oynanacak oyunu, bu tiyatroyu yasak etti, piyasadan kaldırdı. Müslümanlar ciddi bir şekilde Allah'ın dinine sarılırlarsa, İslam'ı bir şekilde duruş ortaya koyarlarsa, Müslümanların korkusu kafirlerin kalbine bir aylık mesafeden geçer. Lakin görüyoruz ki Allah Resulü bu hadiste diyor ki, sizin korkunuz, Müslümanların korkusu kafirlerin kalbinde olmayacak. Kalmayacak. Neden mi? Birazdan sebebini söyleyecek. Ancak sizin kalbinizde de vehn olacak. İşte sahabe-i kiram orada bulunanlardan birisi merak ediyor. Ya Resulallah, nedir vehn? Vehn nedir, bize anlatır mısın, açıklar mısın ya Resulallah? Evet. Aşırı dünya sevgisi ve ölümü kerih görmek. Ölümü ötelemek, arkaya atmak, gündemine almamak, bütünüyle dünyayla meşgul olmak. Ve şuradan ne anlıyoruz? Ölüm ahireti hatırlatan bir işarettir. Ölüm uhrevi hayatı hatırlatan büyük bir ayettir. Eğer ki insan ölümü kerih görürse, görmeye başlar ise o zaman o kimsenin ahiretle diyaloğu, ahiretle alakası zayıflamış. Hatta ahireti unutmak istiyor. Ahireti ötelemek, ertelemek istiyor.
Ancak ölüm bir kimsenin gündeminde ise, sürekli ölümü düşünebiliyorsa, ölümü hatırında tutabiliyorsa, gündeminde ölüm var ise o kimse ahiretle alakası güçlüdür. O kimsenin ahireti düşünmesi yüksektir. Ve buna hazırlığı da vardır. O yüzden Peygamber aleyhissalatü vesselam bir gün bir sokaktan yürürken orada oturan kimselerin kahkahalar içerisinde gülümsediklerini, kahkahalar attıklarını, zevk içerisinde bulunduklarını görüyor. Ne zaman ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam onların yakınına geldi ve onlara şöyle söyledi. Dünya lezzetlerini kaçıran, dünyanın lezzetlerini yok eden şeyi çok hatırlayın, çok zikredin. Nedir o ya Resulallah dediler sallallahu teala aleyhi ve sellem. O ölümdür. Evet, ölümü hatırlamak ahiretle direkt alakalı olmaktır. Ölümü unutmak ya da unutmaya çalışmak, ertelemek, ötelemek, kulak ardı etmek ise ahireti unutmakla eşdeğerdir. Ahireti unutmaya çalışmaktır. Ahireti gündemden çıkarmaya çalışmaktır kardeşlerim. O yüzden vehn hastalığı ölümü kerih görmek, yani hoş görmemek, ona bir hazırlık içerisinde olmamak, onu kulak ardı etmek ve bunun yanında bütün bütün olarak kendini dünya hayatına, dünyalıklara, dünya sevgisine adamak ve o yolda kurban etmektir. Bütünüyle dünyanın hamalı olmaktır. Her şeyini dünya ve dünyalıklara göre hesaplamaktır. Bütün ilke ve prensipleri, sevgileri, nefretleri, arkadaşlıkları, dostlukları, düşmanlıkları hepsi dünya ve dünyalıklar çerçevesindedir. Evet, birini sevdiği zaman eğer onda bir dünyalık varsa seviyor. Birini sevmediği zaman eğer onda dünyalığı menfaati yoksa onu sevmiyor. Akrabalık bağları, dostlukları hepsi bunun üzerine şekillenir. İşte bu yok olmaktır kardeşlerim. Bu İslami ölçülere göre, Kur'an'a göre, sünnete göre bu kaymaktır. Fısk yoludur, fücur yoludur, yoldan çıkmadır ve hatta neticesi sapıklıktır kardeşlerim. En son kişi öyle bir hale gelir ki, yani dünyalıklarını kaybetmemek adına dinini feda eder.
Dünyalığı elde etmek için İslam düşmanlarının dostluğunu kazanmaya çalışır. Nitekim bugün bazı İslam toplumlarının ülkesi olan yerlerin liderlerini görmekteyiz. Koltuklarını ayakta tutmak için, dünyalıklarını ayakta tutmak için İslam ümmetinin izzetini, kendi izzetlerini ayaklar altına alıp kafirlerle işbirliği içerisindedirler. Onlara yalvarıyorlar, yakarıyorlar ve onların dostluğunu kazanmak için uğraşıyorlar. Bütün bunların sebebi nedir? Dünya ve dünyalıklardır. Bu kimseler sapıtmış, bu kimseler sapıklık içerisindedir. Eğer ki bunlar sürekli ölümü düşünüp ahiret hayatını gündemlerinde sürekli tutsalardı, vallahi kafirlerle dostluk yapamazlardı. Vallahi kendi izzetlerini ve İslam ümmetinin izzetlerini ayaklar altına almazlardı. Gerekirse canlarından geçer, gerekirse serden geçer ama ahiretlerini tehlikeye atmazlardı. Ahiret hayatlarını dünya hayatlarına karşın feda etmezlerdi. Evet. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir keresinde şöyle diyor. Sopanın bir ucu dünya, diğer ucu ahiret. Bir ucundan tutarsan sadece dünyayı tutar, ahireti uzaklaşırsın. Diğer tarafından tutarsan ahireti tutmuş, dünyadan uzaklaşmış olursun. Olsun. Ahiret tarafını tutun, velev ki dünya tarafından uzak kalasınız. Sakın dünya tarafından tutup, dünyalıklar tarafını tutup ahireti kendinizden uzaklaştırmayasınız. Siz kendinizi ahiretten uzak tutmayınız diyor. Evet, bugün kardeşlerim, İslam ümmetinin içerisinde bulunmuş olduğu en büyük fitne dünyadır kardeşlerim. Dünyalıklardır, maldır. Kardeşlikleri bitiren bugün dünyadır. Müslüman kardeşini yok satan, yok sayan bugün bir kimsedeki dünya sevgisidir. İbadetinde gevşeklik yapmasına sebep olan dünyadır ve dünyalıklardır. Allah'ı sürekli zikretmesine, hatırlamasına engel olan dünya ve dünyalıklardır. İslam davasına nasıl hizmet edebilirim düşüncesini onda zayıflatan, hatta yok eden, yok etmeye çalışan dünya ve dünyalıklardır kardeşlerim. İzzetini, şerefini ayaklar altına alan dünya ve dünyalıklardır. Hatta öyle bir hale gelir ki bir kimsede gayret ve namus düşüncesini bile bırakmaz. Öyle ki dünyasını elde etmek için namusunu, gayretini, hayasını, her şeyini bırakır. Ve en korkunç olanı ise dünya ile inancı arasında tercihte kaldığında dünyalıkları tercih eder. Allah muhafaza. Her ne kadar Sahih olmadığı yönünde fikirler ve düşünceler olsa da, rivayetler olsa da Salebe olayı bizim için çok ibretliktir. Fakir bir durumdayken cami kuşu camiye sürekli gidip gelen birisidir. Bir kimsedir. Lakin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan dünyalıklar elde etmek için kendisine dua etmesini ister. Hazreti Peygamber ey Salebe bu haline şükret der. Gider birkaç gün sonra tekrar gelir, tekrar dünyalık ister. Dua talep eder. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ey Salebe belki bu halin daha hayırlıdır senin için der, gider. Lakin birkaç gün sonra tekrar gelir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu kimse dua eder ve Allah buna mal verir. Dünyalıklar verir, hayvanlar, davarlar verir. Öyle ki bunun öyle bir koyun sürüsü olur ki artık Medine'nin sokakları, Medine içerisinde buna yer bulamaz. Ve çöle taşınır. Artık camideki namazlarını, ibadetlerini, cemaatle olmalarını Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasında saf tutmayı bırakır. Ve en nihaye artık zekatını vermez, namazlarını ihmal eder, ibadetlerinden uzaklaşır. Hazreti Peygamber Salebe kaybetti, Salebe kaybetti, Salebe kaybetti der. Allah muhafaza. Bizler de her birimiz Salebe gibi olmayla yüz yüzeyiz kardeşlerim. Dünya ve dünyalıklar içerisinde yüzüyoruz, nimetler içerisinde yüzüyoruz. Ahir zamanın bütün şaşası, bütün şatafatıyla dünya bizi çağırmaktadır. Zemini çok kaygan bir asırda, bir dönemde, bir zamanda yaşıyoruz. Onun için her birimizin çok dikkatli olması lazım. Dünyayı seveceğiz Allah'ın bize izin verdiği kadar. Dünyanın sevgisi cebimizde olacak, cüzdanımızda olacak ama kalbimizde olmaması gerekir. Aklımızda olmaması gerekir. Ne zaman ki oraya girdiyse işte vehn hastalığı başlar. Ölümü kerih görme, tamamıyla dünyaya kendini bağlama ve dünyanın ardından gitme. Rabbimiz bizi vehn hastalığına bulaşmış olanlardan uzak eylesin. Vehn hastalığına bulaşmaktan Allah bizleri muhafaza eylesin. Ahiretini unutmayan, bunun için sürekli ölümü gündemlerinde tuturan, bulunduran kimselerden eylesin. Dünyaya hamallık eden ve dünya için ahiretlerini feda eden, yok eden kimselerden Allah bizi uzak eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Estağfirullahal azim.